Pembe küçük ve yuvarlak bir şeyi nasıl anlatırsın bana?
O kadar bile canı sıkkın anlatıyor ki şöyle. <laughs>
Ben de güzel yapmıştım aslında. Falan ya.
Multiplayer'den herkese merhaba. Oyunlarla sessiz sinema oynayacağız. Ben, Koray, Atakan bir takım, Orhun, Mertan, Baturan da bir takım olacak.
Kolay olsun, bir şey olmaz.
Tamam.
Kaç kelime? İki.
Oyun mu?
Her şey oyun abi.
Ha, her şey oyun mu?
Her şey oyun.
Ha, tamam.
<laughs> Oyun dışında bir şey yok.
Hayvanat bahçesinden bir hayvan. Kazandık. Kazandık.
Dövüş oyunu mu?
Allah.
Assassin's Creed.
Evet. <laughs>
Harikaydı oğlum.
Bayağı da iyi anlattı.
O uçuş çok iyiydi.
<laughs> Güzel.
Kaç kelime onu söyle bize ilk önce.
Yapıyor. Evet, bir kelime desene oğlum. <laughs>
Tamam, bir kelime.
O da kaç kelime diye soruyor. Üç kelime abi.
Ben de sessiz oynuyorum burada diye.
<laughs> Evet.
Bir kelime. Tamam. Evet, koskocaman bir... O ne abi? Tamam, koskocaman bir.
Koskocaman bir.
Memesi mi büyük?
İri yarı biri misin? İri yarı birisin. Değilsin. Tamam, koskocaman bir.
Hayvan mısın?
Portal mı?
Bir ağzını aç bir.
Değil.
Kapı.
Dur bir anlatsın bakalım ne oluyor. Ağzının içerisine bir şey girdi.
Balon. Balon gibi şişiyorsun. Süper Mario... Ay yok.
Süper Mario gibi.
Mario.
Aa ben buldum.
Ne?
Ben de buldum.
Zelda. Kirby.
Kirby, bravo.
Kirby mi?
Bilmiyormuşuz.
Evet.
Ben Pac-Man diyordum ben.
Ve yuvarlak olduğumu anlatmaya çalışıyorum abi böyle yani.
Ben de Batman diyordum.
Pembe küçük ve yuvarlak bir şeyi nasıl anlatırsın başka türlü yani?
Abi gözünü seveyim. Tamam.
Üç kelime. Evet. Tüfek var. Şey, Call of Duty. Bu kadar mı? <laughs>
dört dört saniye.
Bu ne? Ne oldu abi?
Biz bir oyun makinasıyız.
Hayır. O
Abi, evet.
Ya Allah Allah ya.
kadar bile canı sıkkın anlatıyor ki şöyle. <laughs> Direkt.
Enerjik ol biraz ya. Sabah programlarda gibisin.
Çat diye bildik bile.
Görüşürüz.
İki kelime.
İki kelime. Birincisini anlatıyorsun.
De- Dead Space.
<laughs> Direkt Dead Island diyecektim ben de.
Vay. Üç kelime.
Üç kelime.
O kadar. <laughs> Artık buradan bulun.
<laughs>
Anlatılır abi bu arada.
Red Dead Redemption mı?
Red Dead Redemption.
Hayır. At var. Atlı bir şey. Şey, e, Mount and Blade mi? Hayır. Atları mı tutuyorsun? Ne o?
Atları da vururlar.
Zaten beni vuracaklar.
Atın bir şey mi?
Abi çok zor hakikaten.
Devam devam devam.
Kelimelere böl, kelimelerle anlat.
Bilgisayar mı?
<laughs>
beş, dört, üç, iki, bir.
Yemek.
Age of Empires abi ya.
Oha.
Bir şeyler yükseltme, inşa et.
Abi şöyle düşündüm. Kılıç, kılıç ve
Odun falan kesseydim ben.
Ben orada direkt yaşlanmadan giderdim abi.
oduncuyla anlatılır diye düşündüm ben ya.
Yaşlanmadan birinci kelime ee falan diye gidebilirdim ben.
Evet, o olabilirmiş.
Dur şunlara güzel bir şey bulalım da çok acele
Abi sendeyiz.
E, sırada ben varım zaten.
etmeyelim.
Duymadım ben. Bilmiyorum. Geçeyim mi? İki kelime.
Tamam bize anlatıyor değil mi? Durdum ben. İki kelime tamam okey anladım onu. Yara var orada.
Ha şey Deus Ex? Yok. Deus Ex'e yakın.
Ah.
Bu şeyde çipli vesaire falan böyle bir karakter var. Burasında e, işaret olan kim vardı ya? First person shooter.
Benim Baldur's Gate'li karakterimde de var öyle bir şey ama ya.
Saat kaç saniye?
Kolu var.
Ha prototip.
Kol.
Yok.
Evet, son yirmi saniye.
Bacağı da yok, kolu da yok. Ya var da yani.
Terminator. Ateş işi. First person shooter.
Max Payne. <laughs> bu, bu yaptığım Max Payne ama net.
Evet.
Alan Wake.
Nerede anlatacağım şaşırdım.
Ee,
beş, dört,
O, oradan yürüme bence, oradan tutturamıyorlar.
bir, bitti.
Bitti. G G.
Çok iyi.
Tutturacaktı. Deus Ex'i tutturacaktı.
Abi intikam alındı.
Cyberpunk. En son artık şeye döndüm.
Çok iyi yerden geldi.
ha.
Abi ben oynamadım ki daha Cyberpunk'ı.
Belki e, şeyden anlatırım diye. Neydi?
İpuçlarını doğru yakaladılar aslında da çağrışım yapmadı orada.
Evet.
Evet o yani.
Adam yaşlılıktan
Ya
Ben daha oynamadım
Direkt sayı, sayıdan
şunu ve shooter'ı
abi.
gitseydin şöyle.
verince çıkar diye düşündüm.
iki bin yetmiş yedi.
Johnny Silverhand işte şey Keanu Reeves diye belki hani anlarsın diye en son artık oraya gittim yani.
Hmm.
Dört kelime.
Dört kelime.
<laughs> Just Dance bilmem kaç. Sir şey. Tony Hawk, Tony Hawk Pro Skater.
Aa, Tony Hawk Pro, Pro Skater. Helal olsun be.
<laughs> Çok iyi anlattı ama yani.
Adam inanılmaz bir adam ya.
Okey.
Anladım.
Kaç kelime? Beş kelime. Orient'e hadi bu da yok neydi? Quasimodo. Hadi görüşürüz.
Ee,
Gollum, Lord of the Rings.
Lord of the Rings Gollum.
Evet.
Bu kadar.
Ee, şey, Tomb Raider.
Aa! Hayır hayır ya.
Bildim abi.
Evet, evet.
Hayır.
Hayır ya, değil
<laughs>
Bu arada
ya.
Ya bak o.
hakikaten senin aklına gelen evet daha net yani ok atan
Horizon abi.
Net net Horizon bu arada.
kadın ve Tomb Raider dedi, güzel. Üç kelime.
Üç kelime.
Kolun yok. Kolun yerine bir şey taktı. Bir de gözlüğü gözü var.
Kolum ve gözüm. Ha şey korsan.
Tek gözlük var. Korsan.
Assassin's Creed Black Flag mi?
Yok, kaç kelime demiştin?
Tamam. Sea of Thieves.
Bravo.
Çok güzel anlattı adam.
Evet, o, o korsanı yapacağını düşünmemiştim ama.
<laughs>
Hmm. Kaç, kaç <laughs>
Top oynamıyorum katiyen.
Zıplıyorsun. Kafa atıyorsun. Mario mu? Mar- Mario gibi bir şey.
Pac-Man.
Hızlı mı koşuyorsun? Sonic.
Rayman Legends. Ah, Sonic.
Heh.
Evet.
Kaç kaç hiç?
Tamam.
Üç kelime.
God of War mu?
Nereden anladın be adam? Niye anladın ya?
Abi şey Sword of Chain miydi? Chain, Chain Oradan yani net.
He, tamam.
Beraberlik olduğu için kamera arkasından bir arkadaşımız gelip bize bir oyun söyleyecek. İkimiz birden anlatacağız. Kimin takımı erkenden bilirse o kazanacak.
Olur. Ben okeyim.
Okey.
İki kelime.
Bloodborne.
Şey, bir dakika dur.
Ee, Crash.
Mickey Mouse ne yapıyorsun?
Evet.
Crash Bandicoot.
Olmaz.
Ben.
Olmaz. Aynı anda söyledim.
Onlar daha önce söyledi ya.
Hayır, hayır.
Ben duydum oradan yani.
Crash dedi ama Crash Bandicoot'u beraber söyledik abi.
Helal olsun be.
Dili dışarı
Dilden al, aynen.
Dilden anladım.
Hiç aklıma gelmemişti öyle.
Evet, evet.
Ben de dil olayı.
Adam- Sa- saniyede anlattı, saniyede bildi.
Dilin kemiği yok hocam. Yapacak bir şey yok.
M V P'di.
Oğlum döne döne Ben de yap.
Takım kimyası.
Ben de güzel yapmıştım aslında falan. <laughs>
Normal süre berabere bitti ama uzatmalarda dil farkıyla biz kazandık. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Crash Bandicoot.